UNESCO Dünya Mirası olarak kabul edilen Türk geleneksel gölge tiyatrosu Karagöz, yirmi bir Mart Dünya Kukla Günü'nde başlayıp yirmi yedi Mart Dünya Tiyatrolar Günü'ne kadar sürecek Hadi Poyrazoğlu Kukla ve Karagöz Festivali'nde hayat bulacak. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü, Telif Hakları Genel Müdürlüğü, Araştırma ve Eğitim Genel Müdürlüğü, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi, Ankara Kent Konseyi, Ankara Ticaret Odası, Ankara Sanayi Odası, Altındağ Belediyesi, B H S Grup, Pusula Call Center, Etka Ajans, Ahit Ankaralılar ve Ankara'ya Hizmet Edenler Derneği, Hadi Bey Ankara Lezzetleri Restoran'ın katkılarıyla düzenlenecek olan festivale, kukla, Karagöz ve Tuluat ustası olan Hadi Poyrazoğlu'nun anısını yaşatmak ve gelecek nesillere bu üstadı tanıtmak amacıyla Hadi Poyrazoğlu ismi verildi. Hep birlikte sloganıyla yola çıkan festival ekibi, yirmi beş Mart'ta Telif Hakları Genel Müdürlüğü salonunda bir ilki gerçekleştirecek. Türkiye'de ilk kez görme ve işitme engelli çocuklar aynı anda aynı oyunu hep birlikte izleyebilecek. Ankara Hamamönü'nde yapılan basın tanıtım toplantısına projeye destek veren paydaşların temsilcileri katıldı. Açılış konuşmasını yapan Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Daire Başkanı Sanem Arıkan, projenin kendileri için çok önemli olduğunu söyledi. Arıkan, İlk kez bu projeyi yapıyoruz.
E, Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğümüz de bu projemize çok destek verdi.
Amacımız bundan sonra bu projeyi uluslararasına taşımak. Bunun genel merkezinin Moskova'da olduğunu öğrendim.
E, Resim Heykel Müzemizin açılışı hadime edilmiş salonumuzda ilk kez bize sundular.
Neden Ankara'da olmasın diye düşündük. Ankara herkesin başkenti.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah bu proje sizin desteklerinizle herkesin başkenti olan Ankara'yla özdeşleşir.
Orada da çok güzel bir oyun yapacağız inşallah. Türk Ocağı salonumuzda.
Projemizin sloganı hep birlikte yola çıkmaktır.
Kendilerine teşekkür ediyoruz. E, logo izinleri henüz yetişemediler.
Herkes bu taşın altına elini değil kalbini koydu. İnşallah projemiz başladığı gibi güzel bitecek.
E, o yüzden logomuz da yer almadı ama Aile Bakanlığı'ndan da çok büyük destek alıyoruz.
Sanatı gelecek nesillere taşımak istiyoruz. Gelecek nesiller önemlidir.
Saraydaki çocuklarımıza özel bir gösteri de onlar için planlıyoruz.
Bu projenin öneminden biri de Türk kimliğine sahip çıkmaktır.
Ee, inşallah o da içinde ve TOBB'da yine engelli e, çocuklarımız için de bir gösteri TOBB salonunda yapacağız.
Amaçlarımızdan diğer bir tanesi ise Hadi Poyrazoğlu'nun adını yaşatmaktır. on bin kişiye ulaşmayı düşünüyoruz. Türkiye'de ilk kez engelli, şehit ve gazi çocukları ve bize emanet edilen çocuklarımızla birlikte bu oyunu izleyeceğiz.
E, T R T Çocuğa da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Festival boyunca bize dergilerini gönderecekler, festivalimizi destekleyecekler, maskotlarını gönderecekler.
Birlikte bir farkındalık yaratmak istiyoruz. İyi ki bizimlesiniz. Bu yolculukta bizi yalnız bırakmayınız, dedi.
Onlarla da yazışmalarımız yetişmediği için burada olamadılar. Ama kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Arıkan'dan sonra söz alan Ankara Ticaret Odası Başkanı Gürsel Baran, rahmetli Hadi Poyrazoğlu'nun önemli bir sanatçı ve önemli bir kimlik olduğunu belirtti.
Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Baran, Hamamönü'nün yeniden inşası konusunda büyük emeklerimiz var. Bu emekler güzel sonuçlar verdi. İki yıldır süren pandemi hepimizin kimyasını bozdu. Tam bitti derken savaş başladı. Bu savaşı da bir an önce aşacağımızı biliyorum. Oradaki savaşın bir an önce bitmesi bizim tek temennimizdir. Biz sanata aşık bir şehrin insanlarıyız. Ankara farklı bir şehir.
Ankara eski kimliğinden çok uzaklaştı. Artık savunma sanayi şehri, üniversite şehriyiz. üç yüz bine yakın öğrencimiz var. En güzel, önemli termal sular burada yer alıyor. Ankara önemli bir şehir. Her yere buradan üç saatte ulaşılabiliyor. Merkezi bir yerdeyiz. Ankara her gün önemli etkinliklere ev sahipliği yapıyor. Ato Kongrezyum'u devamlı ziyaret edin. Güzel sanatsal etkinliklere ev sahipliği yapıyoruz. Ankara sanata doymuyor. İçinde sanat olmayan şey ekonomik olarak da eksik kalıyor. Bu projeyi gerçekten önemli buluyorum. Katkı sağlayanlara teşekkür ediyorum. İnşallah bu etkinlik geleneksel hale gelir ve Ankara bir festivale daha ev sahipliği yapmış olur. Hacivat ve Karagöz'ü gençlerimize hatırlatmak gerçekten önemli. Engelli çocuklarımızla birlikte izlenmesinin daha bir anlamlı olduğunu düşünüyorum diye konuştu.